Şükrü Erbaş, Sitem. Ben ona sıkıntılı güz günlerinde yedi renkli yaz yağmurları dilemiştim. Kırmak istememiştim duygu filizlerini. Büyük bir ustalıkla susturup içimdeki uğultuyu, rüzgarımı olanca yumuşaklığıyla salmıştım üzerine. İncinmesin diye tek acıyı bile ters yüz eden incelikli bir gülümsemeyle yüzümde. Ben ona gittikçe soğuyan zamanlarda sıcacık bir sığınak olayım istemiştim. İnsanlar içinde üşüdükçe güvenle gelebileceği. Kuşların kanatları neden vardır? Bir insan neden ağlar yarı yaşına gelince? Bulutlar gökyüzünün yükü müdür, süsü müdür? Tutsağı mıdır rüzgarın, sevgilisi midir? Konuşayım istemiştim bir yüreğin dilince. Yanıtı olmayan sorularda boğmak istememiştim. Ben ona sabah olamasam da dingin bir ikindi olayım istemişimdir. Her şeyin usul usul durulduğu saatlerde gelsin, yüzünde uçuk bir gülümsemeyle. Yaslasın yorgunluğunu gövdemin yaşlı çınarına, serip üzerine yapraklarımın ağırlıksız yorganını dinlendireyim istemiştim. Üşütmek istememiştim. Ben ona ne istemişsem bu yalnızlık aylarında gecikmiş, ince, güzel ve uzak. Biraz da kendime istemiştim. Sevgi adına.